Kaldır ellerini yukarı. Kaldır.
Ne oluyor be?
Seni basmaya geldim.
Ya kızım manyak mısın sen?
Bacın yapınca iyi, ben yapınca manyak mısın?
Yukarı düşecek ateşin.
Yok. Rahat bırak beni. Duşa falan girmeyeceğim.
Manyağım ulan. Manyağım ulan.
Gelin seksen beşinci bölüm fragmanına hazır mısınız? Bu bölümde duygular zirve yapıyor. Cihan, Hançer'in iyileşmesinin ardından gitmemesi için her yolu denerken, Hançer'in kalbini fethetmek için büyük bir oyun oynayacak. Ancak işler göründüğü kadar kolay değil. Hançer, Beyza ve Mukadder'in kendisine karşı sert tavırlarına Cihan için katlanmaya devam edecek. Beyza ise yine akıllara durgunluk veren bir planla sahnede. Hançer'i hedef alan bu hamlesi herkesi şaşkına çevirecek. Peki Beyza'nın bu planı Cihan ve Hançer'in hayatını nasıl değiştirecek? Öte yandan Nusret cephesinde işler daha da karmaşık. Mukadder, Beyza ve torununun geleceğini güvence altına almak için harekete geçen Nusret, geçmişte yaptığı hataların izinde Beyza'yı koruma altına almak isterken Mukadder'i tekrar yanlış bir yola sürükleyecek. Mukadder, Beyza'ya konağı verebilmek adına Cihan'la yüzleşmeye karar verir. Ancak bu yüzleşme herkesi şok edecek büyük bir karara sahne olacak. Cihan, Nusret'in oyunlarına karşı direnmeye çalışsa da Hançer'le yeni bir hayat kurma umudu onu köşeye sıkıştıracak. Bu bölümde kimin kazanacağı tamamen belirsiz. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.